Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün organik bileşiklerden yağlar konusunu anlatacağım. Bundan bir önceki karbonhidratlar konusuydu, onu anlatmıştım. Şimdi yağlar, bir diğer ismi olarak lipidler, L bu, lipidler konusunu başlayacağız arkadaşlar. Yağlar düzenleyicidirler. Şöyle kalemi alayım. Düzenleyici, yapıcı ve onarıcıdır. Ama bunun yanında enerji de verirler. Hatta enerji tercih sıraları vardı. Canlıların ortak özellikleri konusunda sanırım. Şu an hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Ama orada anlatmıştım. Enerji verirler ve hatta enerji üretiminde ikinci sırada kullanılırlar. İkinci tercih edilen lipidlerdir arkadaşlar. Hücre zarının yapısına katılırlar. Yapılarında bakın bu önemli. Mesela karbonhidratların yapılarında glikozit bağı bulunuyordu. Yağların yapılarında ise ester bağı bulunmaktadır. Bakın bunlar önemli. Karbonhidratlarda glikozit bağı, yağlarda ise ester bağını görüyoruz arkadaşlar. Yağlar 3 gruba ayrılıyorlar. Şöyle yazayım. 1 trigliseritler. Bir diğer adı nötral yağlar. 2, şuraya yazıyorum. Fosfolipitler. 3 arkadaşlar steroidler arkadaşlar. Şimdi gene bir yağların genel özelliğinden bahsedeceğim. Bunlar yağlar suda çözünmüyorlar. Ama benzen, kloroform gibi çözücülerde çözülebiliyor. Ama suda çözünemiyor arkadaşlar bunlar. Trigliseritler. Şimdi burada dedik ya düzenleyici, yapıcı, onarıcı, enerji vericilerdir diye. Yağların hepsi bu özellikleri kapsamıyor. Yani biri enerji veriyor, biri düzenleyici, biri yapıcı ve onarıcı bu şekilde. Mesela enerji veren, sadece enerji veren trigliseritlerdir arkadaşlar. Sadece enerji verir. Sadece enerji verici olarak kullanılır, daha doğru bir şey. Hücre zarından Geçemezler. Bunlar bir gliserol artı 3 yağ asidi ile yağ asidinin dehidrasyon senteziyle birleşmesiyle oluşuyor. Yani bir gliserol 3 yağ asitinden meydana geliyor arkadaşlar. Trigliserit. Hatta şöyle yazayım. Trigliserit. Bir de açığa neydi? Ben ne dedim? Bunların dehidrasyon tepkimesi senteziyle oluştuğunu söyledim. Dehidrasyonda açığa ne çıkıyordu arkadaşlar? İki önceki videomda bahsetmiştim gene. Ay yazamadım. Burada 3 tane çıkıyordu. Su açığa çıkıyor arkadaşlar. Dehidrasyon tepkimesi olduğu için. Ama bizim için önemli olan bir gliserol 3 yağ asidinden oluşması önemli. Şimdi bu gliserol, bu 3 yağ asidi, bu birleştiğinde şöyle oluyor. Gliserol 1, 2, 3 yağ asidi arkadaşlar. Peki şimdi size şurada önemli bir nokta göstereceğim. Gliserol ve yağ asitlerinin birleşme yerinde ne var? Bakın bu çok önemli. Ester bağı. Biz ester bağını burada görüyoruz. Trigliseritlerde gliserol yağ asitine bağlanma bölgelerine ester bağı yaparlar. <coughs> Şimdi nötral yağlar, yani trigliseritlerden devam edeyim anlatmaya. Bunlar depo edilirler. Deri altında depo edilirler. Örneğin ısı yalıtım mekanik destek sağlarlar. Örneğin kutuplar yağ depolayarak kış uykusuna yatarlar ki üşümezler. Uzun süre yatıyorlar kışın. Ama vücutlarındaki yağ burada bir ısı yalıtım mekanik destek sağladığı için <clears throat> onları koruyor arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar trigliseritler. Buradaki gliserol ve yağ asitlerinde yağ asitlerimiz ikiye ayrılıyor. Onu da başka bir kalemle anlatayım. Bakın şu yağ asitleri dedik. Yağ asitlerimiz de ikiye ayrılıyor. İki tane yağ asidimiz var. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri. Şimdi yağlar üçe ayrılıyor. Trigliseritler, fosfolipitler, steroidler. Trigliseritler nötral yağlar, sadece enerji veriyorlardı. Kompleks moleküllerde, polimer değillerdi. Bir gliserol 3 yağ asitinden meydana geliyorlardı ve yağ asitleri de ikiye ayrılıyordu. Doymuş ve doymamış yağ asitleri olarak nötral yağlar. Pardon, yağ asitleri. Bunu da şununla yazalım.
Doymuş yağlar karbonlar arasında tek bağ içeriyorlar. Doymamış yağlar çift bağ içeriyor arkadaşlar. <clears throat> Hayvansal kaynaklıdır doymuş yağlar. Hayvansal kaynaklı, bitkisel kaynaklıdır arkadaşlar. Doymuş yağ asitleri oda sıcaklığında katı halde bulunurken doymamış yağ asitleri ise sıvı halde bulunuyor arkadaşlar. Bunların yıkımları daha kolaydır. Yıkımları kolay. Bunların yıkımları biraz zor gerçekleşir. Katı halde demiştik. Buna örnek ne verebiliriz arkadaşlar? Tereyağı, kuyruk yağı örneğini verebiliriz. Burada ise zeytinyağı, badem yağı, ayçiçek yağı yağına örnek verebiliriz. Burada iki <clears throat> çift bağ yaptığını söylemiştim. Karbonların bazıları hidrojene doymadığı için çift bağ. Doymuş yağda bir tane M var, bir bağ diyoruz. Doymamış yağda iki tane M var, çift bağ görüyoruz. Bu şekilde aklınızda kalabilir arkadaşlar. Bakalım bir de şurada bir istisna var arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. İstisnayı nereye yazayım? Şuraya yazıyorum arkadaşlar. İstisnayı buradaki. Margarin. Margarin. Margarin hakkında konuşacağım. Margarin doymamış yağ asitinin endüstriyel yollarla hidrojenle doyurulmasıyla oluşturulmuş bir yapıdır arkadaşlar. Ve bitkisel olmasına rağmen, bakın bitkisel olmasına rağmen katıdır arkadaşlar. Şimdi bunu yazalım. Doymamış, yani çift bağ, doymamış yağ asitinin endüstriyel yollarla hidrojene doyurularak doymuş yağ asitine aslında çevrilmesi. Doymuş yağ asitine çevrilmesidir. Buradaki diğer önemli nokta ise bitkisel olmasına rağmen, bakın en başta bitkisel doymamış yağ dedik ya, bitkisel olmasına rağmen katıdır. Bu bir istisna. Bu sorularda çıkar şaşırtmaca olarak. Bunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bir de şunu söyleyeyim. Esansiyel yağ asidi var. Esansiyel yağ asitini de şuraya yazıyorum.
Esansiyel yani temel demek. Temel yağ asitleri, temel yağ asitleri. Bunlar vücudumuzda üretilmeyip dışarıdan aldığımız yağ asitleridir. Yani bunlar bizim vücudumuzda yok. Bu sınavlarda çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Esansiyel yağ asitini gördüğünde vücudun üretmediğini söyleyeceksin. Dışarıdan aldığımız temel yağ asitleri olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikincisine, fosfolipitlere gelelim arkadaşlar. Fosfolipitler, onu da başka bir renkle yazayım. Morla yazalım onu da. Hücre zarının yapısına çift tabaka haline fosfolipitler çift tabaka haline katılıyorlar. Nasıl? Şimdi bunu illaki görmüşsünüzdür. Hücre zarında fosfolipitler hücre zarında varlar. Bunlar karşılıklı halay çeken yapılar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar fosfolipitler arkadaşlar. Hücre zarındalar. Hidrofobik, hidrofilik bölümleri var. Onları anlatacağım şimdi. Baş ve kuyruk kısımlarından oluştuğunu. Şimdi bu bir fosfolipit. Burası hücre zarı. Hücre zarının bakın mesela burası sitoplazma diyelim bu tarafa. Sitoplazma. Bu taraf sitoplazmaysa bu tarafta hücre dışı diyebiliriz. Hücrenin dışı. Yani burası da hücre zarı olduğu için hücreye buradan giriş çıkış, hani bu katmandan giriş çıkış yapılıyor. Şimdi bu hücre zarının iç kısmına biz hidrofobik diyoruz. Fobi ne demek? Hobi iyi bir şey, fobi korktuğumuz şeylerdir. Hidro da suydu. Hidrofobik ne demek o zaman? Hidrofobik su sevmeyen kısım. Fosfolipid zaten yağydı. İçteki kısım tabii ki de suyu sevmeyecek. O yüzden hidrofobik diyeceğiz. Ama bu dışarıdaki şu kısımlar ise hidrofiliktir. Hidrofilik kısım yani suyu seven kısım. Bakın hidrofobik suyu sevmeyen ortada. Dışlardakiler bakın sitoplazmada su var. Hücre dışında su var. Bu yüzden hidrofilik. Suyu seven kısımlar baş kısımları. Kuyruk kısımları suyu sevmiyor arkadaşlar. Halay çekiyor onlar. <laughs> Şimdi gene şurada size bir göstereyim. Böyle bir yapı. Bu yapımız baş. Bu yapımız kuyruk. Biraz önce de söylediğim gibi başlar suyu seviyorlar. Hidrofilik. Kuyruklar hidrofobik, suyu sevmiyor arkadaşlar.
Bunlar <clears throat> bakın bu nasıl da enerji vericiyken fosfolipitler ise hücre zarında bulundukları için mantıken yapıcı ve onarıcı olarak kullanılırlar. Bakın bu depo edilir. Depo edilir. Bu depo edilmez. Depo edilmiyor arkadaşlar. Kuyrukta bir de şu belirteyim. Kuyrukta arkadaşlar iki tane yağ asiti var. Burada yağ asiti bulunmaktadır. İki tane. Kuyruklarda görüyorsunuz. 1, 2 yağ asiti var. Yani yağ asitleri tabii ki de hidrofobik suyu sevmiyorlar. Başta ise gliserol, fosfatkolin bulunuyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Yapısında işte dediğim gibi iki yağ asiti, bir gliserol, bir fosfat ve fosfata bağlı bir grup kolin var. Bunların hepsi başta yazdığım gibi. Hücre zarında akıcılık vardır ve bu akıcılığı fosfolipitler hücre zarında gösteriyorlar. Mesela fosfolipitler yer değiştirebiliyorlar. Hani bu buraya geçebiliyor. Burada bir şey var, bir dalgalanma var hücre zarında arkadaşlar. Buna biz akıcılık diyoruz. Hatta şey diyorduk. Mozaik model şu an aklıma <laughs> gelmiyor. Bu bir akıcılık var arkadaşlar. Fosfolipitler birbiri arasında hücre zarında hatta yer değiştirebiliyor arkadaşlar. <clears throat> Hücre zarının iç kısmı daima hidrofobik, dış kısmı daima hidrofilik, suyu seven kısımlardan oluşuyor. Hücre zarında kolesterol görebiliriz. Kolesterol şuralarda bulunuyor. Hidrofobik tarafta bulunuyor. Daha sonra glikoproteinler bulabiliriz şu şekilde hücre dışına uzanan. Bunları daha ayrıntılı hücre zarı konusunda anlatacağım. Bir de şunu steroidlere geçelim. Orada söyleyeyim onu da. Steroidleri de maviyle yazalım. Bunlar da bakın bu yapıcı onarıcı, enerji verici, steroidler ise düzenleyici. Düzenleyici, yapıcı ve onarıcı tarafları vardır. Bunlar halkasal yapılıdır. Halkasal yapı gözlemliyoruz. Hücre zarından direkt geçen maddelerdir. Geçerler hücre zarından. Ester bağı bulundurmazlar. Burada ester bağı yok. Diğerlerinde vardı. Çünkü bakın burada gliserol var, yağ asidi var. Ne dedik? Gliserol ve yağ asitinin bağlanma yerinde ester bağı vardır. Bu ikisinde var. Steroidlerde ester bağı yok. Eşey hormonlarının ve D vitaminin yapısına katılırlar.
D vitamininin yapısında katılırlar. Steroidlerin en önemlilerinden biri de şu pembeyle yazalım. Kolesteroldür arkadaşlar. Kolesterol. Şimdi kolesterol hakkında konuşacağız. Kolesterol. Hayvansal hücrelerde zarın yapısına katılıyor. Hayvansal hücrelerde. Bitkilerde bulunmaz diye bir şey yok. Bakın önemli bir nokta. Bitkilerde ise zar yapısına değil, bitkilerde sadece sentezde görev, sentez yapar. Bakın bitkilerde sentez, hayvansal hücrelerde ise zar yapısında bulunuyor. Bu önemli bir ayrım. Buna özellikle değiniyorum. Daha sonra ne dedik? Fosfolipitte bir akıcılık vardı. Fosfolipid arasına girerek, kolesterol fosfolipitin arasına girerek onların hareketliliğini bozuyor arkadaşlar. Bakın ne dedim? Şuraya kolesterol demiştim. Bunların arasına girerek bu akıcılığı engeller. Bu hareketliliği azaltır. Ama bu da ne işe yarar biliyor musunuz? Bu kolesterolün bu yaptığı bu şey. Dayanıklılığı arttırır. Yani hücre zarında dayanıklılığı artırır arkadaşlar. Böyle bir önemli bir görevi bulunmaktadır arkadaşlar. <clears throat> Temel yağ asitlerinden, temel esansiyel yağ asitlerini anlatmıştım. Onu ekstradan şurada bakın dışarıdan aldığımız şeylerde. Yağlar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda proteinler konusunu anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız noktaları muhakkak yorumlarda belirtin. Size hemen dönüş sağlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.